Mesut Özil. Önümüzde keyifli bir kırk beş dakika daha var. yedi puan toplamıştı Kasımpaşa. iki galibiyet, bir beraberlik. Lucas Lima'nın ve dakika seksen bir. Mesut, Ahmet Tuğba. Mesut, şık pas. Philip Kenny. Faul. Eysseric çevirdi içeriye doğru. Sadık yerde. Bir kontratak şansı yakaladı başladı. Riskli bölgede toplu oynuyor. Duarte, Mesut. Berkay. Kap. O da savunmadan ileri çıktı. Philip Kenny. Ceza sahasındalar. Orta geldi. Tekdemir. Döndü sola. Mesut. Bugün kritik müdahalelere o da imza attı. İçeriye karşılayan Ahmet Tuğba. Deniz, Mesut. Sol kanattan Ser, Serdar Gürler. Mahmut, Mesut'a pas. Mesut top dışarıda. Taç. Başakşehir kullanacak. Mesut Özil hemen kullandı. Philip Kenny. Solda Serdar bomboş. Onun önüne doğru. Serdar girdi ceza sahasına. Serdar çekti önüne. Serdar vurdu Erdem. İkinci pozisyon Patrick Şiş. Yine geliyor Başakşehir sol kanattan. Mesut. Mesut çevirdi. Berkay önüne aldı. Berkay vuruyor, kaleci Erdem. doksan artı on ikinci dakika. Başakşehir.